Öteden beri beni düşündüren bir konu var. İnsanlar neden birbirleriyle, çevreleriyle çatışmaya girerler? Bunu çok düşündüm. Sonunda şu kanıya vardım. Başkalarıyla, çevreleriyle çatışanlar, her şeye kendi penceresinden bakan ön yargılı kişilerdir. İnsan yalnızca kendi penceresinden bakarsa insanlara, olaylara ön yargılı, art niyetli davranırsa anlayamaz, sevemez. Sevginin olmadığı yerde de hiçbir insan ya da tavır filizlenmez, çatışma, sürtüşme eksik olmaz. Ben son zamanlarda biz gurbetçilerle bu çalıştığımız topraklarda yaşayanlar arasındaki soğukluğu sevgi eksikliğine bağlıyorum. Birbirimizi iyi ve kötü yanlarımızla, çirkinlik ve güzelliklerimizle sevecek yerde pencerelerimizi birbirimize kapatıyoruz ve uzak kalıyoruz. Kaynaşamıyoruz. Bu yüzden fıkralar uydurup anlatıyoruz birbirimize karşı. Onlar bizim ağır ve kötü sayılan işlerde çalışmalarımızı alaya alıyorlar ya, ee, biz de boş durmuyoruz, hemen karşılık veriyoruz. Efendim, bizim Mehmetlerden birine sormuşlar. Mehmet, Berlin'i nasıl buldun? Mehmet cevabı yapıştırmış. Güzel şehir, güzel şehir de Alamanı çok. <laughs> Bu tür fıkralar, şakalarla birbirlerine takılmalar pek önemli değil. Bunlar yaşamın bir rengi. Ee, çünkü biliniyor, düşmanlığın, sevgisizliğin insanları vardıracağı iyi bir yer yoktur dünyada. Bizim Yunus Emre'nin bir sözü var bilirsiniz. Düşmanımız kindir bizim, kamu alem birdir bize der Yunus. Bu düşüncenin bütün insanlar tarafından paylaşılmasını, benimsenmesini diliyorum ben. Siz ne dersiniz arkadaşım? Düşmanlık, kin, sevgisizlik insanın gönlüne yük değil mi? İnsanlar bir fidanın güller açan dalı değil mi?